Arkadaşlarım canlı derste ilk iki testini çözdüğümüz yayından 3. teste devam ediyorum. Sorumuz şöyle. Şerife 1200 TL olan maaşının tamamını çektiğinde bankamatik 20 TL'lik ve 50 TL'lik olmak üzere 30 adet banknot vermiş. 20 TL'lik ve 50 TL'lik banknotlar vermiş arkadaşlar. Toplam 30 banknot vermiş. Biz banknotların x tanesini 20 TL'lik alalım. Geriye kalan 30 banknottan 30 eksi x tanesi de 50 TL'lik olur. Arkadaşlar bir tane 20 TL'lik banknot 20 TL, iki tanesi 2 kere 20, 3 tanesi 3 tane 20, x tanesi 20 çarpı x TL para eder toplamda. 50 TL'lik banknotun bir tanesini kaç tane ise 10 ile çarpalım. Totalde ne kadar para yaptığını bulalım arkadaşlarım. Toplam parayı topladık. 1200 TL olacakmış. Eşitledik. Buradan denklemi çözer iseniz arkadaşlar 20x artı 1500 eksi 50x o da eşittir 1200 yapacak. Peki buradan arkadaşlarım eksi 30x olur. Bu tarafı sallarsak artı 30x olur. 300 kaldı. 1x buradan 10 çıkacaktır arkadaşlarım. Peki 20 TL'lik 10 taneymiş. 30'dan 10 çıkardım. 50 TL'lik de 20 taneymiş. Bana bunların arasındaki farkı soruyordu. 10 fark var banknot sayısında arkadaşlarım ilk soruda. İkinci sorudayız. Pastaneden 1200 gram baklava alan Özkan kasaya 50 TL vermiştir. Kasiyer tam para üstü verebilmek için Özkan'dan 1.6 TL alıp 30 TL vermiştir dedi arkadaşlarım. O zaman Özkan toplamda 51.6 TL verip 30 TL'yi geri aldı. Demek ki arkadaşlarım 1200 gram baklava 21.6 TL tutar. Peki 1200 gramı 21.6 TL ise 1000 gramı ne kadardır diye sormanız gerekir arkadaşlarım. Buradan işlem yaptığınızda 1200 çarpı x o da eşittir 1000 çarpı 21.6 216 bölü 10'dur. Yazarız arkadaşlarım. Bu 0 bununla gitsin. 2 0 2 0 ile gitsin. X eşittir 216 bölü 12 yapacaktır arkadaşlar. 216'yı 12'ye bölerseniz elde ettiğiniz sonuç arkadaşlarım Kaç yapacak? 8. Evet, kilogramı 18 liraymış baklavanın arkadaşlar. Bu sonuca ulaştık. Bir miktar şeker 4 çocuktan oluşan bir gruba eşit miktarda paylaştırılacaktır. Peki bu gruba 3 çocuk daha katılınca her çocuğun alacağı şeker miktarı 12 tane azalmıştır dedi. Peki biz en başta arkadaşlarım her çocuğa düşen miktara x tane diyelim. Toplam 4 çocuğa eşit verdik. Her birinde x tane varsa toplam şeker sayınız 4x'tir. Peki daha sonra arkadaşlarım gruba 3 çocuk daha geldiğinde bu toplam şeker miktarı arkadaşlarım şöyle hesaplanacaktır. Her çocuğun aldığı miktar 12 tane azalırsa arkadaşlar bir çocuğa x eksi 12 tane artık düşüyordur. Toplam kaç çocuk var? 7 tane. 7 ile x eksi 12'yi çarptığınızda baştaki şeker miktarı toplam şeker miktarına ne olmak zorunda? Eşit olmalı. Dolayısıyla 7x eksi 84 o da eşittir 4x dedik. 4x'i bu tarafa attım. 3x eksi 84 artı 84 geçti. X buradan arkadaşlarım kaç diye elde edilir? 28 diye elde edilir. Peki bize dağıtılan toplam şeker miktarını soruyorsunuz. Denklemin bu tarafı da toplam şeker miktarı, bu tarafı da. 4 ile 28'i çarparsanız toplam şeker miktarınız arkadaşlarım 112 çıkacaktır. Peki bir başka sorumuz ise arkadaşlarım şöyle problemleri tekrar edelim. Evet, Fatih bir binanın merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Fatih iniş ve çıkışta toplam 40 adım attığına göre demiş arkadaşlarım. Peki hemen bakalım. İkişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Bu soru kalıbını derste de işledik arkadaşlarım. Toplam basamak sayısı 2'ye ve 3'e tam bölünmesi için 6x kabul ediliyor. İnerken merdivenleri ikişer ikişer çıkıyor. Çıkarken attığı adım sayısı toplam 6x basamağı 2'ye bölüyorum. Toplam ne kadar adım atmış oluyor? 3x adım. Peki arkadaşlarım üçer üçer iniyor. 6x toplam basamağım var. 3'e böldüm. Arkadaşlar inerken 2x adım atıyor. Toplamda attığı adım sayısı 40'mış. Buradan 5x eşittir 40 ise 1x eşittir 8 elde edilecektir. Dolayısıyla arkadaşlarım toplam kaç basamak olduğunu soruyorsunuz. 6 ile 8'i çarptığınızda 48 basamaklı bir merdivenden çıkıp inmiş arkadaşlarım. Sorunun doğru çözümü. 43 kişinin katıldığı bir davetten 4 bayan ve 5 erkek ayrıldığında erkeklerin sayısı bayanların sayısının falan demiş arkadaşlarım. Erkek yazdım, bayan yazdım. Toplamda erkek artı bayan sayınız arkadaşlarım kaçtı? 43 kişi katılmış, 43 dediniz. Peki devamında ise arkadaşlarım 4 bayan ve 5 erkek ayrılsın. 4 tane bayan, 5 tane erkek ayrılırsa E eksi 5 tane erkek, B eksi 4 tane ne olur arkadaşlarım? Bayan kalır. Toplamda 43 kişi vardı. 9 kişi de ayrıldı. Artık toplamda kalan sayınız ise arkadaşlar 32 olacaktır. Peki sorulan soruya devam edelim okumaya arkadaşlarım. Ayrıldığında erkeklerin sayısı, evet erkeklerin sayısı bayanların sayısının iki katından bir fazla oluyor dediniz arkadaşlarım. Buradan elde ettiğimiz sonuçlar E eksi 5 eşittir 2B eksi 8 artı 1 eksi 7 yaptı arkadaşlarım. Buradan eksi 7 bu tarafa artı 7 geçti. 7'den 5 çıktı, 2 kaldı. 2B eksi E yazdık. Bir denklem burada var, bir denklem de burada var. Arkadaşlarım bize bayan sayısını soruyor. Taraf tarafa yok ederseniz sonucu elde edersiniz bu soruda. Survivor yarışmasında Göksel isimli yarışmacının 45 metrelik doğrusal bir yolu ayakları bağlı bir şekilde arkadaşlar ayakları bağlı bir şekilde 3 ileri bir geri sıçrayarak kat etmesi gerekiyor. Yani anladığımız kadarıyla arkadaşlarım 3 ileri bir geri döndüğünde 4 hamlede ne kadar ilerlemiş olur? 2 ilerlemiş olur. 4 hamlede 2 ilerler. Peki bunu tespit ettik. Göksel'in her sıçraması 75 santimmiş. Arkadaşlarım yani bu toplam 4 hamle yaptığında 75 2 ileri gittiği için 75 kere 2 ne kadar ilerlemiş oluyor? 150 santim ilerlemiş olur arkadaşlar. 4 hamlede. Peki kaçıncı sıçrayışta bitirebilir? Yani 45 metre. 45 metreyi 100 ile çarp 4500 santim ilerleyecektir. Peki 4500 santim arkadaşlarım biliyoruz ki her 4 hamlede ne yapıyor? 150 santim ilerliyor. 150'ye böldüğümüzde arkadaşlar şöyle 30 elde edeceğiz. Peki o zaman arkadaşlarım bu çocuk şöyle ilerleyecek. 4 hamlenin 3 hamlesini ileri bir hamlesini geri yaptığını unutmayalım. Toplam kaç hamle gerekliymiş? 30 tane böyle hamle gerekliymiş. Peki 30 kere 4 hamle yapmak demek 120 hamle yapmak demektir. Arkadaşlarım 120 hamlede siz son bir hamlenizde geriye geliyordunuz. Arkadaşlarım geriye geliyordunuz. Dolayısıyla burada 119 hamlede hedefinize ulaşmış olacaksınız. Arkadaşlarım pardon 118. Yok 119. hamlede Hedefinizi geçmiş olacaksınız. 120'de geri aynı 150'ye döneceksiniz arkadaşlarım. Yani siz 118. hamlede hedefinize ulaşmış olursunuz. 119'da ileri gitmiş olursunuz. Sonra arkadaşlarım geri dönerek aynı santime gelirsiniz 120. hamlede. Dolayısıyla cevap 118 olmalı dedik arkadaşlar. Yağmur'un 10 günlük yürüyüş programı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Her gün bir önceki gün yürüdüğü mesafeyi 400 metre arttırmıştır demiş arkadaşlarım. Hemen birinci gün ne kadar yürüdüğünü bilmiyoruz. X metre. İkinci gün 400 metre arttıracak. X artı 400. Üçüncü gün X artı 2 kere 400 diye yazabilirim arkadaşlarım. 10. güne geldiğimde ise X artı 3'ten 1 eksik çarpı 400, 10'dan 1 eksik çarpı 400 yazabilirim. Peki 10 günde toplam demiş. Arkadaşlarım buyurun. Toplayalım. Birinci gün x, ikinci gün 1x daha 2x, üçüncü gün 1x daha 3x, 10. gün 10x artı. Arkadaşlar bir tane 400 artı 2 çarpı 400 nokta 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 artı 9 çarpı 400 yazdınız. Arkadaşlarım buradan burayı 400 ortak çarpan parantezine aldığınızda 1, 2 nokta nokta 9 elde edeceksiniz. 1'den 9'a kadar olan sayıların sonlu toplamının formülü n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Buradan 5 kere 9 45 çıkacaktır. 10x artı 400 çarpı 45 toplamda ne kadar yol yürümüştü? 30 kilometre. Biz bu 400'leri metre cinsinden aldık. 30 kilometre arkadaşlarım kaç metre yapar? Onu bulalım. Ya da şurası metreyi kilometreye çevirelim arkadaşlarım. Burayı 1000'e bölmek gerekecektir. Peki 30'a eşitledik çünkü kilometreye çevirdik. 2 0 2 0 ile sadeleşsin. Arkadaşlar buradan 4 kere 45 180 yapacak. 180'i 10'a bölersem arkadaşlarım 18 yapacak şuranın çözümü. 18'i bu tarafa davet ettim. 10x eşittir 12 kaldı. 1x eşittir 1.2 çıktı. Arkadaşlar Yağmur'un 3. gün kaç kilometre yürüdüğünü bulun demiş. 3. gün burada arkadaşlar. X neydi? 1.2 artı bir de arkadaşlar 2 çarpı 400 metre yani 800 metre yürüyecek. Arkadaşlar 1.2 kilometreye 800 metre daha eklediğinizde tam 2 kilometre yapacaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmalıdır.
8. sorumuz. Veli bütün parasıyla 10 kalem ve 4 silgi veya evet 10 tane kalem artı ne kadar para? 4 tane silgi. Burada bir kalemi K TL, bir silgiyi S TL kabul ettim. Veya 6 kalem 12 silgi alabiliyor demiş. Bu iki para birbirine neymiş? Eşit. Dolayısıyla arkadaşlarım iki bilinmeyen varsa biri bir tarafa, diğeri bir tarafa toplanacaktı. Sadeleştirdiğimde K eşittir 2S olacak. S'ye T verdiğimde arkadaşlarım K 2T olur. Peki bunu tespit ettim. Veli 6 silgi aldıktan sonra demiş. Veli'nin toplam parası ya buradan hesaplanacak ya diğer taraftan. K yerine 2T kullandık arkadaşlarım. S yerine ise 1T kullandık. Elde ettiğimiz sonuç 20T, 4T de buradan <coughs> pardon 24T toplam neyi var Veli'nin parası. 6 silgi alacakmış. Bir silgi 1 TL idi. 6 silgi 6 TL eder. 6 T eder arkadaşlarım. Geriye 18T kaldı. Peki. Sonra kalan parası en çok kaç kalem alabilir? Arkadaşlar bir kalemin parası ne kadardı? 2T, 18T 2T'ye bölün 9 kalem alabilirsiniz dedik arkadaşlar. Bir diğer soruyla devam edelim. Evet. Ömer fiyatları 1.2 TL ve 1.6 TL olan kurabiyelerden en az birer tane alarak toplam 24 TL ödüyor. Ömer en çok kaç kurabiye almıştır? Peki Ömer'in kurabiye adetini en fazla alması için ucuz olan kurabiyeden kullanması lazım. Peki arkadaşlar en çok ucuz olandan almalı. Ama hepsinden birer tane almak zorunda olduğu için bu pahalı olanından bir tane aldığını düşünelim. Peki bundan da kaç tane gelir bilmiyorum. X tane de bundan alsın. Evet. Toplamda arkadaşlarım, toplamda gençler, toplamda bir taneye 1.6 lira verecek. X taneye de arkadaşlarım, buraya X tane. X taneye de 1.2 çarpı X lira para verecek. Toplamda 24 TL ödeyecekmiş. Arkadaşlarım 1.6'yı buradan çıkarırsam ne kalacaktır? 23, 22.4 mu kalıyor? 22.4 kalır. Evet. 1.2x dedim. Peki 22.4 acaba 1.2'ye bölünür mü? Ya da 224 12'ye bölünür mü? 224'ü 12'ye bölebilir miyim arkadaşlarım? Bir bakalım. Şöyle 12'ye bölelim.
1 kere 12 12 dedik. Çıkardık, 104 kaldı. Arkadaşlar 104'e 12'ye tam bölünmüyor zaten. Çünkü bu 3'e bölünmeyen bir sayıydı. Bakmamıza gerek yok arkadaşlarım. Demek ki bu bir tane kurtarmadı. Buradan 2 tane aldığımda 2 kere 1.6 burası 3,2 TL yapacak. 3,2 TL'yi 24'ten çıkardığımızda arkadaşlarım 20.8 kalacaktır. 20.8'e baktığınızda rakamları toplamı 10 olduğu için yine 3'e tam bölünmeyeceği için 12'ye bölünmez. Dolayısıyla buradan 3 tane almak zorunda oldunuz. Buradan 1.6 lira daha düşeceksiniz arkadaşlarım. Kalan ne olacaktır? 19.2 olacaktır. Peki 19.2'nin rakamları toplamına bakın, 12 yapar. Yani arkadaşlarım 3'e tam bölünür. Son rakamı çift diye 2'ye tam bölünür. 12'ye tam bölünmüş oluyor arkadaşlarım. Dolayısıyla bunu biz 192'yi 12'ye böldüğümde 192 bölü 12'den elde ettiğim sonuç, bakayım arkadaşlarım, 16 çıkar. 16 tane bundan almış arkadaşlarım. 3 tane de diğerinden aldı. Toplamda maksimum 19 tane ne alabildi? Arkadaşlar kurabiye alabildi dedik. Bir diğer sorumuz. Erve'nin bilyelerinin sayısı Zümra'nın bilyelerinin sayısının 3 katıdır. Keşke Zümra'nın bilye sayısını bileydiniz. Bilmiyorsunuz x. 3 ile çarpardınız. Erve'nin bilye sayısını bulurdunuz. Peki Erve bilyelerinin 12 tanesini Zümra'ya verirse Zümra'nın bilye sayısı 12 artarken Erve'nin bilye sayısı 12 azalacaktır. Peki arkadaşlarım, verdiğinde Zümra'nın bilyelerinin sayısı Evren'in bilyelerinin sayısının yarısı oluyor. Peki bunu 2'ye böldüğünüzde bu çıkıyormuş. Denkleminiz budur arkadaşlarım. Buradan çekin. Peki Ayça'nın sepetinde bulunan eşit sayıdaki kırmızı ve beyaz güller ile yaptığı gül demetleri hakkında aşağıdaki bilgiler verilmekte. Demetlerde tek renk gül kullanılmış. Güzel. Beyaz güller üçer üçer demetlenmiş. Peki kırmızı güller beşer beşer demetlenmiştir dedi. Peki eşit sayıda var. Üçer üçer ve beşer beşer diyor. Ben kırmızı gülden de 15T tane olsun diye kabul ediyorum. Beyaz gülden de arkadaşlarım 15T tane olduğunu kabul etmekteyim. Demetler tek renk halinde hazırlanıyor ve beyaz güller üçer üçer demetleniyormuş. 15T'yi 3'e bölerseniz arkadaşlarım 5T tane ne elde edersiniz? Demet elde edersiniz beyazlardan. Peki kırmızı 15T'yi de beşer beşer demet diyorsunuz. 5'e bölerseniz 3T tane de bunlardan demet oluşur.
Ayça'nın beyaz güllerden yaptığı demet sayısı yani 5T. Kırmızı güllerden yaptığı demet sayısı yani 3T'den 10 fazlaymış. 5T 3T'den 2T fazladır. Dolayısıyla şu 10T 2T 10'a eşit, T de kaç çıktı? 5. Ayça'nın sepetindeki toplam gül sayısı bize soruluyor. Arkadaşlarım hemen buradan T'yi 5 bulmuştunuz. Toplamda 30T adedince ne var bizde arkadaşlarım? 30T adedince gül var. T yerine 5 kullandık. 30 kere 5 cevabınız 150 çıktı arkadaşlarım. Evet. Burada kalalım arkadaşlarım. Diğer testin çözümünü hemen YouTube'a yükleyeceğim. Buradan devam edelim birkaç test.